Fenerbahçe Tribün Besteleri kanalına hoş geldiniz arkadaşlar. Bugün yeni bir beste yaptım. Bunu sizlerle paylaşacağım. Ama öncelikle Fenerbahçeli dostlarım kanalıma abone olursa çok sevinirim. Ve hatta abonelikten ziyade beni daha çok bu konularda teşvik ya da ne yaptığımı bilmek konusunda paylaştığım videoların, bestelerin daha doğrusu iyi ya da kötü yönde eleştirisel her şeye açığım. Yorumlarınızı belirtirseniz gerçekten çok sevinirim. Çünkü yani nasıl gittiğimi bilmek istiyorum. Yani iyi mi gidiyor besteler, kötü mü? 3 tane beste yaptım. Diğer ikisi çok fazla izlenmiyor. Zaten çok fazla da izlenmiyor ama şunu bu yüzden açıklıyorum. Belki hani ileride keşfete düşeriz. Bir bilinirlik oluşur, bir izlenme şeyi alırız. Bundan dolayı da sizlerin yorumları gerçekten çok önemli. Yani bilmiyorum hani nasıl, güzel mi bestelerim yoksa değil mi? Ona göre eleştirisel yorumlarınızı da bekliyorum açıkçası. Bu sene gerçekten çok inandık. Yani bilmiyorum, bu sene şampiyonluktan da öte inandım. Bir Avrupa şampiyonluğu bekliyorum açıkçası Fenerbahçe'den. En kötü final bekliyorum. Ve bundan dolayı da genelde bestelerimi şampiyonluk üzerine yapmış bulunmaktayım. İsterseniz diğer iki videoma da göz atabilirsiniz. Short kısmında mevcut videolarım. Çok fazla uzatmadan hemen bestemize geçiş yapalım. Hayal et zafer dolu günleri, bir dinle stat'taki sesleri, bir görsen kalbimin bu ritmini. Sen şampiyon olunca Fenerbahçe. Hayal et zafer dolu günleri, bir dinle stat'taki sesleri, bir görsen kalbimin bu ritmini. Sen şampiyon olunca Fenerbahçe. Evet arkadaşlar, bestem bu şekildeydi. Umarım güzel olmuştur. Şimdiden yorumlarınız için teşekkür ederim.